Fatma Sultan Mezarlığı, günümüzde Çamlık Mezarlığı olarak da bilinen Çamlık mevkii, Yancıkçı Şahin Mahallesi, Atatürk Bulvarı üzerindedir. Fatma Sultan, Mimar Sinan'ın Ankara Mirlevası olan oğlu Kasım Bey'in kızıdır. Fatma Sultan, Selimiye'nin inşasını sürdüğü yıllarda dedesi Mimar Sinan ile Edirne'de yaşarken vefat etmiştir. Mimar Sinan'ın çok sevdiği torununun ölümüne ziyadesiyle üzüldüğü, hatta onun bu üzüntüsünü gören bir taş ustasının Selimiye'deki ters lale motifinde bu acıyı simgeleştirdiği yönünde güçlü bir rivayet bulunmaktadır. Mimar Sinan da torunu Fatma için bin beş yüz yetmiş üç yılında lahit formunda bir mezar düzenlemiş, burası daha sonra etrafında gelişen bir kabristana dönüşmüş. Öte yandan Doktor Rıfat Osman Efendi, Kirişhaneli Hafız Hacı Ali, Müderris Halil Efendi, Bostancıbaşı Aşık Halebi Ağa gibi farklı dönemlerde yaşamış, Edirne'nin tanınmış kimliklerinin de mezar taşları bu kabristanı diğerlerinden farklı kılar. Burada yer alan lahitler ve mezar taşları arasında en önemlileri bin beş yüz yetmiş üç tarihli Fatma Hatun'un lahti ile bin yedi yüz otuz beş tarihli Yeniçeri Mehmet ve bin yedi yüz doksan bir tarihli Yeniçeri Emine ait olanlarıdır. Bu mezar taşı örneklerinden bazıları Edirne Müzesi'nde korunmaktadır. İki yolun üçgen yaparak kesiştiği noktada bulunan mezarlıkta Osmanlı dönemine tarihlenen çok sayıda mezar taşının yanında bir adet de secdegah bulunmaktadır. Mezarlığın duvarları kesme taştan inşa edilmiştir. Günümüz şehir merkezinde tarihi dokunun görülebileceği nadir yerlerden biridir Fatma Sultan Mezarlığı.